Tüm oyun severlere Duello kanalından merhaba. Lies of P adlı Soulslike oyununa kanalımızda yaklaşık üç haftadır yer veriyoruz. Ve e, oyunla ilgili özellikle rehber videolarına yer vermek istedim öncelikle. E, bir yandan da oyunun belli bir aşamasına gelince zorluğu ile ilgili bir e, podcast tartışma niteliğinde bir video çekmiştim. Özetle yani bir süredir gündemimizde. E, ancak oyunun incelemesini yapmadım. Bunun için bitirmeyi bekliyordum. E, geçtiğimiz hafta ya da on gün falan oldu galiba. Biraz gecikmişim bu <laughs> videoyu çekmekte. E, oyunu bitirdim. Onun üzerine e, bir inceleme videosu sözü vermiştim. Detaylı olarak şöyle bir oyun üzerinden geçeceğim. E, özellikle de çünkü bu videoyu izlediğiniz gün muhtemelen Lords of the Fallen çıkmış olacak. O oyununa çok benziyor sonuçta tür olarak. E, bakalım hani e, bu yıl iki tane mi iyi oyun oynayacağız yoksa bir tane mi göreceğiz e, Lords of the Fallen'ın çıkmasıyla. Neden diyorum? Çünkü Lies of P iyi bir oyun. E, son derece benim e, yorumlarım olumlu ama mükemmel değil elbette. Çünkü e, haklı şikayetler var belli kısımda. Ancak bir sürü de iyi yanı var. Şimdi bu inceleme videosunu daha önce işte e, Baldur's Gate üç e, ve Starfield gibi oyunlar için e, yaptığım gibi inceleme tartışma karışımı yapacağım. Biraz daha çünkü üzerinde konuşmak istiyorum. Özellikle böyle önemli etkileyen oyunlar varsa biraz daha açmak, biraz daha çene çalmak <laughs> gerekiyor diye düşünüyorum. Umarım siz de sıkılmıyorsunuz ve beğeniyorsunuzdur umarım bu videoları. Daha öncekiler beğenilmişti çünkü. Şimdi madde madde gideceğim. Yani böyle kısa notlar oldum. Onların üzerinde e, olabildiğince açmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle e, Lies of P tabii ki Soulslike dediğimiz, yani From Software firmasının işte Demon ve Dark Souls'la başlayan türünün devamı. Biliyorsunuz firma zaten e, damgasını vurmuş durumda bu türe ve ismi de herhalde <laughs> asla değişmeyecek, e, Soulslike diyeceğiz türe. E, bu artık tür nedir ne değildir bu detayları bu videoda girmeyeceğim. E, ancak şöyle bir gerçek var ki e, bu tür oyunların klonları fazlasıyla e, piyasada çıktı, yayıldı. E, açıkçası özellikle üç boyutta Nioh haricinde pek bunu başarıyla be, e, yapan yok. Ya elbette hani bazı oyunların isimlerini verebilirsiniz. Ya, ya bu da fena değil falan filan diye ama e, From Software'in kalitesine hiçbiri ulaşmadı. Öyle diyeyim. Yani Nioh bile açıkçası. Nioh iki özellikle en iyi oyun olarak düşüneceğim. Yani From, From Software'in çıkarmadığı Soulslike oyun. E, bence işte e, çok net bir şekilde Lies of P'yi yanına koyabiliriz. Benim hatta şahsi görüşüm Lies of P'nin Nioh ikiden daha iyi olduğu düşünüyorum ama başkaları farklı düşünebilir. Çünkü özellikle ben Nioh'un bir sürü böyle item atmasını falan filan, yani sevmediğim bir sürü yanı var. Ben oynarken çok e, eğlenmiyorum Nioh'u. O sebeple E, işte şeyde Lies of P'nin tasarımından daha çok keyif aldım. Neden keyif aldım? Şimdi bunları açıklayalım. Şimdi Lies of P öncelikle çok orijinal bir oyun değil kesinlikle. Ben yani Bloodborne Sekiro karması diyebiliriz. Ve e, yanlış bir tanımlama da olmaz diye düşünüyorum. Özellikle tasarım ve izlediği çizgi grafiksel açıdan falan, yani atmosfer açısından Bloodborne'a benziyor ve bir yandan seviye tasarımı da büyük ölçüde onu andırıyor. Birbirine bağlantılı bölgeler ama kendi içinde genelde iş çözümlenmekte. Sekiro'ya benzerliği ise combat yani savaş açısından özellikle benziyor. Ee, işte bu kol takma olayı falan filan net olarak Sekiro'dan alınmış. Ee, şimdi combat'la ilgili tabii ki şikayetler var, ona geleceğim. Ancak öncelikle ben biraz e, oyunun geçtiği ortam, hikaye, karakterlerden bahsedeceğim. Onlarla başlayalım, daha sonra oynanışa devam edelim. Şimdi bu oyunu e, Neowiz adlı bir Koreli firma çıkardı. Adamların daha önceden yapmış olduğu hiçbir önemli oyun yok. Mobil oyun hatta e, piyasasındalarmış. İlk defa e, normal böyle bilgisayar oyunu dediğim ya da işte video game dediğimiz yani e, normal oyun çıkarıyorlar ki e, Souls, Souls oyunuyla hiç hala ilgileri yokmuş ama herhalde çok ciddi fanlarıymış ki bildiğiniz mimik yapmışlar oyunu, yani öyle diyebilirim. Ama bunu yaparken kendilerinden de bir şeyler eklemişler. Burada özellikle işte From Software oyunlarından en önemli farkı bu hikaye kısmında, karakterler kısmında bence. Çünkü yani birebir kopyasını yapacağız diye kasıtlı olarak böyle belirsizlik yapmamışlar. Olabildiğince açıklıyorlar ne olup ne bittiğini. Bunda da böyle bir atmosferinde bir durgunluk, bir böyle bir e, ama böyle bir tebessüm insanda oluşturuyor. Yani çok fazla böyle bir e, um, ümitsizlik, umutsuzluk havası oluşturmuyor. E, hikaye şu şekilde, daha doğrusu geçtiği e, ortam, Krat adlı bir tane hayali bir Avrupa'da şehir yaratmışlar. Yani Avrupa'da geçtiğini anlıyorsunuz stilden dolayı. Özellikle de işte daha doğrusu belirtmişler bunu tam dönem olarak. on dokuzuncu yüzyılın sonu ile yirminci yüzyılın başı arasındaki döneme gelen Belle Epoque Era diye bir era dediğim dönem, yani Belle Epoque döneminde geçiyormuş. Fransızca bilmiyorum, yanlış yani katlediyor olabilirim, kusura bakmayın telaffuzda. Bu dönem özellikle Avrupa'da çok şey, tam karşını şey yaparsak Beautiful Era ya da işte güzel döneme denk geliyor. Yani aslında herkesin böyle imrendiği bir dönemmiş. Ardından galiba Rönesans mı gelmiş? Tam şeylerin detaylarını bilmiyorum ama yani Avrupa'nın altın çağı olarak geçiyor. İşte bu dönemde buradaki bir alternatif hani hikayede şeyler yani robot ya da işte burada kukla diye geçen otomatonlar, yani bayağı hani teknoloji ilerlemiş. Bunlar insanlığa yardımcı olacak şekilde işte çeşitli görevlerde kullanılmış. Oyunun içinde görüyorsunuz yani işte polisti, ne bileyim işte trende işte E, ne o şey bilet kesen şefler bilmem ne, hani böyle bir takım standart görevlerde robotlar kullanılmaya başlamış. Onun dışında ev işlerinde de anladığım kadarıyla yardım ediliyor. İşte her tarafta robot fabrikaları falan var ancak e, bir şekilde isyan ediyor robotlar. Bunun, bunun açıklaması daha sonra gerçekleşiyor.
Bu işte şeye benziyor, Terminator hikayesine <laughs> benziyor klasik, yani e, robotların isyanı şeklinde düşünebilirsiniz. Steel Rising adlı bir oyun vardı yaklaşık bir sene önce çıkan. Steel Rising'e acayip benziyor konu olarak. E, orada da Fransa ihtilali ortamını buraya yansıtmışlardı. Yine orada da e, bir robotu oynuyorduk. Orada tabii isimleri farklı, robot demiyor, başka bir kelime kullanıyorlardı. Şu an aklıma gelmedi. E, ancak hikaye bundan ibaret değil neyse ki. Daha derinleşiyor ilerledikçe. Ve bir kere sadece düşman olarak robotlara karşı oynamıyoruz ki çok büyük avantaj. Diğer Steel Rising'in en büyük avantajı sürekli e, bu robotlara karşı dövüşte çat çut yani şey teneke sesleri vardı. <laughs> E, burada yani oyunun ilerisinde özellikle organik düşmanlar da karşımıza çıkıyor. E, bayağı yani düşman çeşitliliği o açıdan yüksek ama bir yandan hikayesiyle de destekliyorlar. Yani robotların isyanı dışında bir yandan da Petrification Disease diye e, bir hastalık var. Yani herhalde o zamanki işte Avrupa'da özellikle çok ağır e, vebalar, hummalar vesaireler, hastalıklar vardı. Yine oradan esinlenmiş olsa gerek. Ama buradaki işte veba e, insanları şeye çeviriyor, zombiye çeviriyor gibi. Tam zombi değil ama ona benzer bir şey. Yani bir yandan o tip düşmanlar var. O düşmanlarla tabii bir dört beş seviye sonra karşılaşıyoruz. Biraz spoiler gibi oldu ama sonuçta daha oyunun ortalarına gelmeden karşımıza çıkıyor. Neden söylüyorum? Çünkü yani tamamen dediğim gibi bu e, şeylere, robotlara karşı dövüşmüyorsunuz. Bu güzel bir şey. E, bir yandan tabii bu ortamı Pinokyo hikayesini anlatarak e, şey yapıyorlar. Yani Pinokyo hikayesini bu ortamın üzerine oturtmuşlar. E, yapımcılar bayağı bir e, Carlo Collodi, yani Pinokyo'nun yazarının hayranı olmalı ki detaylı olarak incelemişler. Birçok karakteri buraya taşımışlar. Yani işte klasik işte Geppetto karakteri, ne bileyim işte e, Pinokyo'yu e, şey yapan, aldatmaya çalışan işte tilkiydi, kediydi falan, e, bu tip kötü karakterleri burada mesela hayvan yapmaktansa e, insanları maske takmışlar. Yani işte kedi ya da tilkinin maskesini takan biri var ama hiçbir zaman görmüyoruz kim olduğunu. Onu o şekilde yapmışlar. <laughs> Bir yandan işte Pinokyo'ya yardımcı olan Peri'ydi, o diğer e, Ağustos böceği falan. Yani bunların hepsini bir şekilde rol vermişler ama tamamen kendi yorumlarıyla bunu anlatıyorlar. Biz de tabii ki Pinokyo karakterini oynuyoruz ama bu karakterimiz bayağı iyi savaşçı ve ölüm makinesi <laughs> diyebiliriz. Bayağı e, burada düşmanı katlettik oyun boyunca Pinokyo ile. Özetle durum bu. E, bir yandan da oyun ilerledikçe yavaş yavaş böyle üssümüz gibi bir yer var. E, oraya şeyleri eklemeye başlıyoruz. E, karşılaştırdığımız karakterleri. Özellikle burada yani bu karakterleri kurtara kurtara gidiyoruz. Hikayeyi o şekilde tasarlamışlar. E, başka oyunlarda yapılan bir şey bu. Genelde ama güzeldir böyle müttefikler eklemek, giderek güçlenmek. İşte gelen kişiler size malum işte bir takım upgrade seçenekleri açılıyor, dükkan açıyorlar falan filan. O muhabbet zaten diğer Souls oyunlarında da vardı ama burada en önemli fark, bu karakterleri ilk başta tüccar gibi düşünüyorsunuz düz. Tamam kurtardık, işimiz bitti, o sürekli köşede duracak düşünüyorsunuz ama hikaye ilerledikçe ilginç bir şekilde karakterlerin e, bir takım e, size görevler veriyorlar. Görevlerin bağıntısında yeni hikayeler açılıyor.
Ve her karakterin bir ayrı bir hikayesi var. Ve sonunda o hikayeyi ilerletmişsiniz. Hatta onunla ilgili başarım var her karakter için. Gayet güzel olmuş ve en güzel yanı oynarken oyunu mesela bir karakterin söyleyeceği bir şey varsa sizin bulduğunuz bir şey buldunuz mesela yeni bir item. Otomatikman mesela şey açıyorsunuz teleport olmak için harita, harita demeyeyim de işte şeye gittiğiniz zaman checkpoint Stargazer'a bakıyorsunuz işte o şehirde bir şey yanıyor. Bakıyorsunuz o karaktere gidip konuşmanız lazım. Bu mesela büyük rahatlık. Eminim herkes sevinmiştir buna. Ya tamam, From Software bu işi iyi yapıyor ama bu iyi yapmadığı bir iş. Belirsizlik, sürekli gidip N P C'lere konuşuyorsunuz. Habire böyle şeyler aynı konuşmayı tekrarlayana kadar basmak zorunda kalıyorsunuz. Gayet sıkıcı, çok kötü bir tasarım bence. Ondan kurtulup böyle biraz daha açıklayıcı olmaları iyi olmuş. E, tabii ki yani From Software'in böyle gizemli e, olayı anlatması güzel ama açıkçası bence buradaki anlatım gayet iyiydi. Hani burnumuza da sokmuyor olan, olan biteni. Yine bir şöyle bir araştırmanız gerekiyor ne olup ne bittiğini. Çok net değil ama en azından karakterlere biraz daha bağlanıyorsunuz bu şekilde. Ama tabii hiç umurunuzda değilse bu hikaye yine normal oyunu oynayabilirsiniz. Çünkü oynanışı da gayet keyifli. Yani bu hikaye ve karakterler olması işin şeyi, e, sosu diyeyim. Evet, ardından yine atmosferle ilgili konuşmak istiyorum. Atmosfere tabii ki en önemli katkı e, ses ve müzik. E, oyunun sesleri, vuruş sesleri, ses efektleri falan gayet başarılı yapılmış. Hiçbir sıkıntı yok. Gerektiğinde hatta kasıtlı sessiz tamamen savaş sesleri çat çut şeklinde de gerilimi arttıran e, atmosferler yaratmışlar. Özellikle boss dövüşlerinde falan bunu gayet iyi başarıyorlar bu atmosferi. Ama bir e, Bloodborne'un şeyi yok. <laughs> Ses ve atmosfer, o tüyler ürpertici müzikler hiçbir oyunda herhalde yaşayamayacağız. Bu sene bir de tabii Baldur's Gate üçte harikaydı ses ve müzik. Burada e, müziğin bir avantajı var. Oyunun bir parçası olarak yani toplanabilir e, plaklar var. Bu plakları üstünüzde gramofonda çalabiliyorsunuz. Ve burada plaklarda seçmiş oldukları şarkılar harika firmanın. E, şeyini bilmiyorum hani kimlere ait şarkılar ama e, burada tabii ki çalamıyorum. Çünkü aksi takdirde çünkü telif şeyi yiyeceğiz <laughs> YouTube tarafından. O dönemi yansıtan çok güzel böyle e, İtalyanca, Fransızca, hani e, İngilizce de var tabii şarkılar. Değişik dillerde seçilmiş çok güzel şarkılar var ve e, bu plakları da çalmanız gerekiyor. Hikayenin bir parçası yapmışlar. Yani siz bu plakları dinledikçe çünkü e, Pinokyo şeye yaklaşıyor, insan olmaya. Ve oyunun sonunu da etkiliyor. Yani bu toplanabilirleri e, yani şey diyeyim, oyunun bir parçası olarak kullanabildiğimiz gibi aynı zamanda müzik de dinliyoruz. Çünkü pil-, gramofonu takmaya başladığınız zaman o arada üst içinde dolaşırken arka planda müzik çalıyor. Bir yandan müzik dinliyoruz, bir yandan oyun. Gayet mutlu bir atmosfer. Böyle yanınızda da bir bitki çayı falan varsa <laughs> keyfinize diyecek yok.
E, grafiklere gelirsek o da tabii atmosferin önemli bir parçası. Zaten hani genel olarak e, burada kullandıkları yani sanat stili, tasarım, çizimler falan gayet başarılı bence. E, bunlar ya tabii ki tabii ki bu zevk meselesi ama ben hiç kötü diyeni duymadım. E, genel olarak beğenildi. E, grafikler de şu açıdan iyi. Ya adamlar e, şu an neredeyse yani her platformda oyunu çıkarabilmeyi başarmışlar. Switch haricinde doğal olarak. Yani bunu PlayStation dört ve Xbox One'da da oynayabiliyorsunuz. Biraz işte çözünürlükten ve e, F P S değerlerinden tabii ki e, feragat ederek oluyor bu. Ancak sonuçta oynatabiliyorlar ve hala iyi görünüyordur muhakkak. Ben e, P C bilgisayarda oynadım. Gayet güzel cam gibi grafiklerle e, yani yüz F P S'lere kadar ulaşan değerlerle oynadım. Evet, elbette arada düşmeler oldu ama hiçbir şekilde savaşın ortasında etkilemedi beni. Bazen böyle biraz daha geniş ortama girerken hafif kameraya döndürürken yavaşlamaya denk geldim ama zaten çok yüksek donanıma sahip değilim. Ee, bir yandan PlayStation beş ve eminim hani Xbox Series S ve X'te gayet iyidir grafikler. Ama tabii en iyi grafiklere sahip değil. Yani piyasada çok daha iyi grafikler bulunuyor. Ancak Unreal dört Engine'ini, motorunu gayet iyi kullanmışlar. Burada en önemli şey işte burada hani farklı platformlarda oyun oynatabildikleri gibi optimizasyon başarılı. Bir insandan bile duymamışsınızdır. Ya oyun kötü çalışıyor, optimizasyonu kötü falan diye. Gayet mükemmel. Zaten e, ayarlarda da bir sürü seçenek görüyorsunuz. Hatta D L S S ayarlarını falan açarsınız daha da rahatlayacaktır eminim performans. Yani bu kadar yeni bir firma, hiçbir tecrübesi olmayan bir firmanın optimizasyonu çözümleyerek çıkarması müthiş. Ancak dikkat ederseniz oyun çıkmadan önce birkaç kez ufak ufak şey, e, erteleme aldı. Ve Microsoft'un altında çalışmasına rağmen, yani Microsoft'un demiyorum ama sonuçta Game Pass'le anlaştığı için yani Microsoft'un bir miktar tepesinde kontrolü var. Ee, bu iyi bir şey. Demek ki belki son ertelemeler bu optimizasyonu düzeltmiş olabilir. Yani bu dönemde artık seviniyoruz oyunlar normal çıkması, çıkmış olduğu gibi. Mesela bir yandan şeye bakıyoruz, Jedi Survivor ve Respawn'a. Bugün daha patch bir tane daha yama gelmiş. altı ay oldu oyun çıkalı, hala tam olarak düzeltemediler galiba. O oyuna dokunmadım, o yüzden öyle köşede kaldı, yazık oldu. Yani demek istediğim Respawn gibi anormal tecrübeli bir firma beceremezken e, burada bu tecrübesiz Koreli Neowiz gayet iyi bir iş başarmış. Bunun dışında e, arayüz falan da gayet iyi. Çok oyuncu dostu bir arayüze sahip. E, birçok yerde yani erişim kolay. Hatta bu son gelen yama ile oyun içindeki bazı erişim noktalarını da yaklaştırmışlar. Ben gayet memnun kaldım. Hiç böyle yabancılık çekmedim. Ya, tabii ki yine arayüz açısından From Software'den de esinlenme var. Yani sonuçta bu şeylerin işte kemerinizdeki kullanma, item kullanması vesaire falan filan yine oradan alıntı ama daha derli toplu bir görüntü bence.
Şimdi gelelim en önemli kısma, o da combat yani savaş. Burada en çok oyun eleştiri alıyor. Şimdi oyundaki bence vuruş hissi gayet iyi. Silahlar güzel tasarlanmış. Tuşlar iyi cevap veriyor karakterinize ama yer yer şeyler var, gecikmeler var. Özellikle mesela düşman animasyonları falan böyle hafif gecikmeler var. Zamanlama yüzünden bazen kaçırabiliyorsunuz. Alışmanız lazım düşmanlara karşı. Ancak ben yani seri bir şekilde oynadım. Alışıyorsunuz yani şeylere, zamanlamalara, öyle diyeyim. Burada tabii şey, sadece Pinokyo karakteri var ve başta üç tane seçenek veriyor. Yani dengeli, hızlı ve hani ağır oyun şeklinde. Böyle gözükse de aslında farklı stillerde yani oyunu destekliyor bence. Yani değişik build'lar yapmanız mümkün. Özellikle de silahlara dayalı karakterinizi değiştirebilirsiniz. Ancak tabii büyü kullanılmıyor. Yani üzerinde işte elemental hasarlar olan silahlar var. Onu belki büyü gibi düşünebilirsiniz ama sonuçta silah dövüşü bu oyun. Yani çıkacak Lords of the Fallen'da mesela büyü desteği de bayağı önemli. Yani ne bileyim oktu, şuydu buydu var. Bunda çeşitlilik az diyeyim. Burun buruna genelde savaş. E, ve burada e, benim eleştireceğim bir konuda e, şeylerin zayıf olması. E, hani kol takıyoruz falan filan dedik. Legion Arm diye bir kol var. Lejyon kolu. Bunun mesela etkisi çok az bence. Bu daha kuvvetli, daha e, katkıda olabilirdi. Bazı savaşlarda hiç unuttum bile kullanmayı. Çünkü kullansam pek bir şey ifade etmiyor. Birkaç yerde yani özel durumlar için kullandım. Özellikle boss dövüşlerinde pek işe yaramadı. E, oyun içinde dünyada gezinirken biraz işe yaradı. E, Fable saldırısı dediğimiz e, Elden Ring'deki yani silahların üzerindeki e, büyülü saldırılar, e, özel saldırılar maalesef çok zayıf kalıyor. E, onları da fazla kullanmadım. Bu açıdan biraz şikayetim var. E, bayağı oyun sizi normal yani kombata, savaşa itmiş. Bunlar ek, isterseniz kullanırsınız gibi e, özelliklere dönüşmüş. Halbuki yani e, ana mekaniklerin bir parçası olsalardı daha iyi olurdu bence. E, burada işte e, upgrade seçeneklerinde bunların güçlerini arttırabiliyorsunuz ama biraz oyunun ileriki kısımlarında oluyor. Yani o kısımlarda da alışmışsınız bir kere normal oynamaya bunları kullanmadan. E, o nedenle ben, ben pek tenezzül etmedim. E, Fable saldırısı ve Lejyon kolu e, şeylerini, özelliklerini. Temel yani savaş açısından da e, özellikle Sekiro'dan gelen oyuncular beğenmediler oyunu ya da yabancılık çektiler. Çünkü Sekiro oyuncuyu tamamen parry dediğimiz e, ve bu oyunda Perfect Guard diye geçen tam iyi zamanlamasında blok yaparsanız e, rakibi sersemletiyorsunuz. Yani mantık bu. E, oyunu böyle hani e, zannettiler ama oyun böyle değil. E, neden? Çünkü Guard Regain dediğimiz bir sistem var. E, sonuçta bir de basılı tutarak blok yapma var. O bloğu yaparken bayağı bir rakibin saldırısını sönümlüyorsunuz. Ancak tepede chip hasarı denilen bir hasar çıkıyor ufak ufak.
Bu yani hasar aldıktan sonra bir süre sonra siz vurursanız bu hasarın belli bir miktarını geri çekiyorsunuz. Bu da işte Bloodborne'daki şey mekaniğe benziyor. Şimdi Lords of the Fallen'da da var benzer mekanik. Bunu uygulamışlar. E, Guard Regain'de bayağı sağlığı geri çekebiliyorsunuz. Yani e, önemli, yani iyi savunma yaparsanız uzun sürebiliyor dövüşler. Evet, hani belki hemen e, öldüremiyorsunuz falan ama yani parry yapmaya ihtiyaç duymuyor. Yani eğer parry aralığı, yani parry aralığının dar olduğunu şikayet ediyor birçok kişi. Bunu biraz geniş tutsalar oyun çok kolay olur bir anda. Ben anlayabiliyorum yani e, parry'i kasıtlı olarak dar tutmalarını. Yani hakikaten perfect guard yapmak çok zor oyunda. Alışmanız lazım bayağı bir. Ee, ve bir yandan da perfect guard yaparsanız düşman doğru dürüst sersemlemiyor. Yani getirdiği büyük avantaj yok. Sadece boss dövüşünün belli aşamalarında yapmanız lazım. O zaman e, etkisini görüyorsunuz. Yani e, stagger dediğimiz sersemletme olayı büyük ölçüde sizin ağır e, R iki saldırısı ve charged, yani basarak saldırılarınız da oluyor. Veya ya da sık vurmanızda. Yani parry önemli değil oyunda. O nedenle bu şey hani Sekiro mantığını bir kenara koyup bu oyun başka bir şeymiş gibi e, oynamak gerekiyor. Bu işte ters geldi birçok kişiye. O nedenle eleştiri aldı. Eğer bu yeni e, dövüş tipine kendinizi alıştırıp oynam oynayıp oynamışsanız muhtemelen keyif almışsınızdır. Özetle yani biraz daha farklı stratejiden yaklaşmak gerekiyor. Yeni oyunculara e, uygun mu bu oyun? Başlarda uygun aslında. Oyunun çok güzel bir şeyini yapmışlar, zorluk derecesini. E, örneğin e, From Software'in birçok oyununda baştan sizi vuruyor oyun. E, görüyorsunuz ki size göre değil oyun, hadi Allah'a ısmarladık diyorsunuz. <laughs> Burada öyle yapmamışlar. E, başlarda kolay bayağı yani. E, ondan sonra yani üçüncü boss biraz zorluyor gibi ama dördüncü boss'ta özellikle e, zorluğu hissetmeye başlıyorsunuz. Daha sonra artık her boss <laughs> bayağı zorlamaya başlıyor sizi. E, yani alışık olmayan kişiler için çok geç olmuş oluyor. Ancak hoşlarına da gittiği için muhtemelen geçmeye çalışıyorlar ve belki de bu sayede e, Souls oyunlarına alışmış olabilirler. Keşke bence her oyun böyle yapsa. Yani ben kesinlikle tavsiye etmiyorum daha baştan böyle e, oyuncunun moralini bozmayı. Bunlar yavaş yavaş zorluğu böyle arttıra arttıra gitmişler. Evet, arada daha kolay bosslara denk geliyorsunuz ama e, yani oyunun yüzde yirmi beş, yüzde otuzundan sonra ciddi anlamda zorlaşıyor oyun. Ee, zaten zorlukla ilgili daha önce konuşmuştum açıkçası ve özellikle yani oyunun son belki bir e, son dörtte birlik kısmında yani her boss e, açıkçası şeye sezaryen ameliyatına <laughs> falan dönüşmeye başladı. Yani çok ciddi e, hepsini uğraşıyorsunuz sanki bir ödevmiş gibi. E, bazı kişiler tabii hoşlanmayabilir bunu. Bundan. E, özetle yani Lies of P zor bir Souls oyunu. Yani bu, bu kesinlikle söylemek gerekiyor.
Ve bir miktar dengesizlik de vardı. Bazı bossların bir takım saldırıları dengelenebilir halen. Yama geldi ama halen biraz böyle sanki bazılarına ayar var. Çünkü şöyle bir durum var. E, dövüşlerde çok kendinize haksızlık yapılmış gibi hissediyorsunuz. Mesela düşmanda poise dediğimiz bir olay var. Yani e, onu kırmanız lazım. Ama sizde poise yok. Poise dediğimiz olay ne, neden önemli? Şöyle, mesela bir saldırı yaparken bölünmez saldırınız. Yani poise değeriniz yüksekse, diğer Souls oyunlarında bu var. Rakip bölemez. Burada e, mesela o özel saldırıya başlarken rakip bir anda kesebiliyor. Sözüm ona onunla ilgili işte nerf geldi. Doğrusu bir şey değişmemiş bence. E, yani rakibin rakibi bozamazken sizin sizin rakibin sizi bozması can sıkıcı. Rakibi de bozuyorsunuz arada ama galiba belli bir şeye bağlı, zamanlamaya bir şeye bağlı. Özetle yani rakip hep size karşı avantajlı, sürekli yani ezilen taraf hissi var. Biraz belki o yüzden kötü tat bırakabilir. Ama sonuçta devam ettim, e, bitirdim. Çok da büyük keyif aldım ve e, geriye dönüp baktığınızda yani iyi eğlenmişim diyorum. Muhtemelen bit-, bitiren birçok kişi de bunu söylemişti. Geçenlerde anket yaptık. E, ankete bayağı katılım yüksek oldu ve çoğu kişinin de en çok zorlandığı boss oyunun en son boss'u olduğunu söylüyorlar. Demek ki birçok kişi oyunun sonuna gelip bitirmiş oyunu da e, izleyicilerimizden. O açıdan da gayet memnun kaldım. O nedenle belki bu video çok anlamlı olmayabilir ama e, bitiren kişilerle de böyle bir e, fikir telakisinde bulunuyor gibi oluyorum. Muhakkak e, yorumları siz de e, belirtin ama şu ana kadar oyunla ilgili e, sağ olun birçok yoruma denk geldim. Onlarla zaten konuşuyoruz ama her zaman bekleriz. Daha önce yorumlarda belirtmemişsiniz fikirlerinizi. Ee, sadistik tasarıma <laughs> biraz örnekler verirsek bazı seviyeler hakikaten çok sinir bozucu ama o da From Software'den örnek almışlar gibi. Yani bolca düştüğünüz ya da işte zehirli göl tarzı mekanlar falan sinirlerinizi bozabiliyor. Bu tip tasarımlar mevcut. Ee, ama mesela çok şey böyle kalleşçe soldan sağdan sürpriz yerden vuruşlar o kadar fazla yok. Ee, From Software'de daha fazla o kısımlar. Burada mini bosslar fazlasıyla zor. Mini boss dövüşleri biraz uzun sürüyor o yüzden. Çoğu mini boss tekrar spawn olmuyor öldürdükten sonra ama bazıları da çıkıyor. Ee, o nedenle mesela bir kere yenmişsiniz, birçok kez yanından geçip gitmek daha iyi onlarla uğraşacağınıza. Ee, bossların yani özellikle yani oyunun belki yüzde kırkından sonra falan her boss'un iki aşaması var. Yani ikinci aşamada sağlık yenileniyor. Bu da çok can sıkıcı. Ee, ama her boss'u da iki e, bölümden oluşan iki farklı boss dövüşü gibi düşünebilirsiniz. Birçok kişi ama pek hoşlanmıyor. Çünkü moral bozuyor. O kadar uğraşıyorsunuz. Bir baktınız yeni bir daha başlıyor falan. <laughs> O da hoş olmayabilir. Yani e, Combat'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar herhalde. E, muhakkak daha uzatabiliriz bu videoyu ama e, gerek yok. E, özetle yani memnun kaldım ama e, herkese göre değil. Combat savaş kısmı bel- belirtmiş olduğum bir takım eksileri bulunuyor. E, ama yani zorladı mı zorladı. Keyif aldım mı aldım.
Bir başka önemli konu, tekrar oynanabilir mi bu oyun? Ee, şimdi oyunun üç tane sonu var. Ve tipik olarak yani oyundan çok keyif alıyorsanız üç kez bitirmeniz gerekiyor bütün başarımları almak için. Oynamaya değer mi tekrar? Ben oynamadım çünkü zamanım kısıtlı. Başka oyunlara geçmek zorunda kaldığım için tek bir oyun oynadım. Yani New Game Plus dediğimiz ikinci kısımda keyif alınıyor mu o konu hakkında çok bir fikir veremem. Özellikle onunla ilgili fikriniz varsa aşağıda belirtebilirsiniz. Bir arkadaş mesela bir miktar şikayetçiydi. Ee, ben hani yeni oyun artının zorlayacağını düşünürken, e, daha hızlı gitti diye şikayet ettim. Bazı yerlerde tam tersi. Yeni oyun artıda bossların sağlığının oran olarak çok fazla eklendiğiyle ilgili şikayet vardı ama belki yamadan sonra bazı şeyler düzeltilmiş olabilir. Özetle yani, e, evet yeniden oynayabilirsiniz ama, e, bir, e, Elden Ring gibi <laughs> bir yıldan fazla oynanacak bir oyun olmadığı kesin, çünkü sonuçta, e, mekanlar kapalı. Yani daha dar kısımlarda geçiyor. Çok açık dünya şeyi olmadığı için o biraz işte engelliyor çok fazla üst üste oynamayı. Bence yani birçok kişi iki, en fazla üç kez oynayacaktır. Hiç kimsenin gidip dördüncü kez oyunu bitireceğini düşünmüyorum. Son olarak, e, oyunun sonunda, e, bir spoiler mı desem, e, NeoWiz'in bir sonra çalıştığı oyunla ilgili bize bilgi verdiler. İstiyorsanız buraya burada kapatabilirsiniz videoyu. E, oyunun sonuna gelmediyseniz, e, spoiler olarak değerlendirebilirsiniz. Ama yani oyunla ilgisi yok ama ben gördüğümde bir tebessüm etmiştim ama daha önceden okudum tabii, e, bunu bir yerde yemiştim spoiler'ı. Evet, biraz bekliyorum. E, şu an sadece hani oyunu bitirenler ya da sonunda ne oluyormuş diye merak edenler şey yapabilir, e, dinleyebilir. Daha doğrusu sonunda ne oluyor değil de. E, şöyle diyeyim, e, Wizard of Oz olacak. E, NeoWiz'in bir sonraki, e, oyunu, yani Oz Büyücüsü. E, Oz Büyücüsü'nü hatırlarsanız Dorothy diye ana bir karakter var. E, karakteri göstermedi ama ayaklarını gösterdi ve, e, Oz Büyücüsü'nün müziğinden, e, şeyler, müziğini duyduk, mırıldandığını. Özetle bir sonraki oyunu da masal dünyasına geçecek ve çok da isabetli olacak. E, gayet güzel oyun olabilir. Yani, e, işte herhalde kötü cadı olacak. Kötü cadı ilerlerken bosslarla karşılaşacağız ama, e, ana karakterimiz de tahminimce Dorothy olur. Muhtemelen de herhalde işte Aslan'dı, işte o teneke adam vesaire, herhalde onlar da N P C olur diye düşünüyorum. E, keyifli bir şey olacaktır. E, firma bence yani Pinokyo uyarlamasından, e, alnının akıyla çıktı, başarılı bir şekilde sonuç aldı. Wizard of Oz'da da iyi bir şey yapacağını düşünüyorum ve merakla bekliyorum tasarımlarının nasıl olacağı. Ben müthiş hayranı değilim ama çocukken yine severdim. Sonuçta, e, şey yani normal bir masal değil. Yine böyle biraz daha böyle ilginç tasarımlar, e, bulunmakta. Güzel bir dünya açıkçası. Oyun olur mu? Gayet iyi gider bence. Evet, e, oyunla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.
E, sizin de yorumlarınızı bekliyorum daha önce söylediğim gibi. Lies of P'ye ben puan vermek istersem peki e, on üstünden herhalde bir sekiz buçuk falan veririm. dokuzluk oyun değil gibi herhalde ama yani e, çok rahat sekiz, dediğim gibi sekiz dokuz arası kafamda vereceğim puan. Ve e, videonun başında söylediğim şeyin de şimdilik arkasında duruyorum. Yani şu an From Software'in yapmadığı en iyi Souls oyunu üç boyutlu olarak. iki boyutlu da çünkü iyi örnekler var. E, o nedenle bir de onlarla karşılaştırmak doğru olmaz gibi geliyor. Ancak e, şimdi Lords of the Fallen çıkıyor. Bilmiyorum, bu videoyu tabii geç izlerseniz belki çok anlamı olmayabilir bu söyleyecektim. Lords of the Fallen belki bu söylediğim e, ünvanı elinden alabilir. Çünkü o da iddialı geliyor gözüküyor. Özetle yani bu yıl bakalım e, Lies of P mi daha iyi olacak e, yoksa Lords of the Fallen mı? Çünkü görünüşe göre Elden Ring'in D L C paketi bu yıl çıkacak gibi gözükmüyor. Gerçi D L C'yi de aynı kategoriye koymamak lazım ama bu iki oyun arasında geçecek e, herhalde e, Action R P G şeyindeki e, kategorisindeki en iyi oyun yarışı. Evet, benden bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.